Arkadaşlar ve takipçilerim, bugün size Hyundai Elmas Otomotiv'e geldim. Çekim izni verdiği için Hyundai Elmas Otomotiv'e teşekkür ederim. Bugün size Hyundai Ioniq 6 Advance paketini inceleyeceğim. Bugün karşıma duran otomobil arkadaşlar beyaz paketi. Beyaz modeli. Bunun siyahı da var, yeşil de var. Çok güzel renkleri var arkadaşlar. Hyundai Ioniq 6 Türkiye'de ve dünyada ses uyandıran otomobiller arasına geldi tasarımıyla. Bugün size Hyundai piksel ledleri var önde. Alttan böyle sportif detaylarımız geçiyor. Bura açılabilir belli bir hıza göre motor. Bu otomobil arkadaşlar 151 beygirlik elektrikli motor var. Burada yeni nesil Hyundai logomuz. Ön tarafı arkadaşlar motor kaputu böyle eğimli geliyor. O güzel bir detay. Yani çok sportif duruyor. Burada size lastiklerimizi göstereceğim arkadaşlar. Hankook lastiklerle gelmiş. EV 100, 225 55 18 lastik ölçüsü. Burada böyle kapalı siyah döşem, siyah kaplamalı davlumbazlarımıza yalıtım var. Güzel bir detay. Jant tasarımı genel olarak başarılı. Alttan geçen gri detaylarımız var. Siyahına bu detay daha çok güzel oturuyor. Kapı kollarımız böyle çıkıp burada içeriden açılabilir şeyimiz var. Arkada 911 çakması denilen ama bence daha güzel, kendisinden daha güzel görünen bir arka tasarımımız var arkadaşlar. Ioniq 6 yazımız. Bu otomobil gece çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Arka park sensörümüz, piksel sis lambalarımız, piksel aydınlatmamız arkadaşlar buradan buraya kadar uzanıyor. Burada hem spoilerımız hem piksel aydınlatmamız var. Üçüncü stop lambası. Burada böyle detaylarımız var. Burası piyano plak siyah kaplamalı. Buralar böyle gri geliyor arkadaşlar. Şuranın tasarımı arkadaşlar çok güzel. Ioniq 6 kendine has özellik ve arkadaşlar. Elektrikli bagajımız var arkadaşlar. Amortisörlü bagaj kapakları var arkadaşlar. Böyle şimdi günümüze böyle amortisörlü bagajlar çok az kaldı arkadaşlar. Burada böyle kaplamalı halı güzel. Burada 401 litre var arkadaşlar. Genel olarak bagaj kullanışlı ama şu ara mesafesi çok küçük. Ama arkadaşlar size bir detay daha söyleyeceğim arkadaşlar. 2020 yılında üretimden kalkan Ford Mondeo yine 420 litre civarında ama burası Ioniq 6'dan daha kötü kullanışlık vardı. Bunlar böyle genel olarak kaplaması güzel. Büyüklük genel olarak güzel arkadaşlar. Yani bu otomobil D segmenti olarak düşünürsek küçük ama genel olarak büyük. Böyle sportif otomobil. Altta lastik tamir kitimiz. Buradan koltuk yatırmalarımız var. Evet, elektrikli bagajımızı kapatıyoruz arkadaşlar. Hafızalı bagaj da var. Konumlandırma. Arka yandan size gösteriyorum arkadaşlar. Çok güzel.
Çıkabilen kapı kollarımız. Arkasına geçiyoruz. Ioniq 6 yazımız arkadaşlar. Kapılarında böyle, bunlar böyle çok yumuşak arkadaşlar. Deri. Rengi de çok güzel. Ioniq 6 ile uyumlu. Burada kapı kromlarımız var. Bunlar böyle sert ama güzel malzemeden. Güzel malzemeden. Buralar böyle boşluklu. Burada böyle kapı içi gözümüz var arkadaşlar. Pek kullanışlı değil. Ama bura kullanışlı arkadaşlar. Buraya bozuk para, küçük cüzdan da sığabilir. Evet arkadaşlar, showroom biraz karanlık olduğu için size böyle anlatacağım. Burada böyle fileli gözlerimiz var. Güzel. Evet arkadaşlar, diz mesafesi olarak buraya 1.90 insana bile sığar arkadaşlar. Arkası çok geniş. Yani iki tane USB'miz. Burada böyle küçük gözümüz. Evet arkadaşlar, ortada kol dayamamız var. Ama şu an otomobil yeni geldiği için açamıyorum size. 3 tane kafalığımız. Bir tane aydınlatmamız var arkadaşlar. Ortasına şaft tüneli yok arkadaşlar, elektrikli otomobil olduğu için. Arkadan öne doğru bakış açımız böyle arkadaşlar. Çok güzel ekranlar sarıyor. Sunroofumuz var arkadaşlar. Cam tavan. Burada böyle tutamaklarımız var. Arkadaşlar bu otomobilin arkası çok eğimli gelse bile tasarımı çok güzel. Yani ferahlığı çok iyi. Baş mesafesi de iyi arkadaşlar. Şimdi size yan tarafına geçiyorum arkadaşlar. Kapı sesi böyle arkadaşlar. Kapı sesi de güzel. Evet arkadaşlar. Aks mesafesi arkadaşlar E segmentine göz kırpıyor. 2 metre 90, 95 santim arkadaşlar. Elektrikli otomobillerde klasik olarak. Boyutu da arkadaşlar 4 metre 85 santim. D segmentine oturuyor ama aks mesafesi arkadaşlar E segmentine göz kırpıyor. Şimdi size arkadaşlar broşölden özellik şeyini okuyacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Hyundai Ioniq 6 Euro NCAP'ten 5 yıldız almış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, size opsiyon jantları da gösteriyorum. 23 opsiyonlu. Evet arkadaşlar, Hyundai Ioniq 6 325 beygirlik 605 torkluk versiyonları da geliyor. 151 beygirlik versiyonun torku 350 tork. Bu 4x2 yani arkadan çeker. Bu 4x4 325 beygirli. Bagajı ikisine 401 litre. Şimdi size arkadaşlar donanım versiyonunu okuyacağım. Matrix tipi ön, LED ön farlar. Koltuk beldesi ayarı, sürücü yolcu, hafızalı sürücü, elektrikli koltuk, deri koltuklar, arka kol dayama, 60'a 40 katlanabilir arka koltuklar, koltuk soğutma, ön arka koltuk ısıtma, LED gündüz farları, LED arka kombinasyon, otomatik yanan farlar, akıllı bagaj kapağı, açılabilir sunroof, solar ön cam ve kapı camları arkadaşlar. Isı pompası bu otomobilde çok iyi detaylardan birisi arkadaşlar.
Hyundai Ioniq 6 arkadaşlar böyle bir otomobilde. Tasarımı arkadaşlar çok güzel. Kendini oturaklı yani hissettiriyor. Genel yapısı olarak evet arkadaşlar, arka taraf böyle çok güzel duruyor. Şimdi size arkadaşlar ön tarafına geçeceğim. Sürücü tarafına geçeyim arkadaşlar. Bu otomobilin fiyatı arkadaşlar 1 milyon 730 bin TL. Eğer çift motorlu 325 beygir alırsınız arkadaşlar, 3 milyon 100 bin TL fiyatlar çıkıyor. Bunlar yine sert arkadaşlar ama kaliteli duruyor. Bu arka efekt çok güzel olmuş arkadaşlar. Benim hoşuma gitti. Bunlar böyle yumuşak, böyle halı kaplaması cinsinden. Bunlar böyle yine küçük ama 1 litrelik ince şişeler sığar arkadaşlar. Burada böyle çok güzel hoparlörümüz var. Bunlarla böyle eşya konulabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, size elektrikli koltuğunu göstereceğim. Bel destek ayarlı böyle ileri gidiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, içini gösteriyorum. Hyundai Ioniq 6'nın direksiyonu böyle arkadaşlar. Hyundai logomuz yok. Burada drive modlarımız var arkadaşlar. Burada yeni Hyundai'lere Kona'da olan vites seçme tuşumuz burada arkadaşlar. Burada Start Stop EV yazımız çok güzel. Burada dörtlümüz arkadaşlar. Size dörtlülerle göstereceğim arkadaşlar. Power shift'lerimiz. Burada bu otomobilin bu yandan gelen özellikleri, orada da olan çok güzel bir detay arkadaşlar. Burada eski otomobillerden, yani 90'lardan gelen otomobillerde olan cam açma düğmelerimiz var arkadaşlar. Burada 4 cam, buradan böyle açabiliriz. Auto koltuğumuz, kol dayamamız arkadaşlar. 2 tane USB, 6 kaplamalı sadece. Burada böyle gözümüz var arkadaşlar. Yükseklik ayarı yok arkadaşlar kol dayamanın. Dışı da kapıdaki malzemelerden kaplamalı. Kaplamalı. Güzel. Burada böyle havalandırma geçişlerimiz var arkadaşlar. Ekranımız 12.3 inç boyutuna toplam. Buralar arkadaşlar sert ama güzel hissettiriyor. Burada böyle hoparlörümüz var arkadaşlar. Burada ışıklı makyaj aynalarımız var. Evet arkadaşlar. Bunun altında arkadaşlar kullanışlı bir gözümüz var arkadaşlar. Bayağı büyük. Bunu en son Chery Omoda 5'te göstermiştim arkadaşlar size. Bir önceki videomda. Şurada arkadaşlar 12 voltumuz var. Burada arkadaşlar ESP off, priz açma ve elektronik park frenimiz var arkadaşlar.
Size şimdi arkadaşlar torpidosunu göstereyim. Torpidosu arkadaşlar böyle çekmece gibi açılıyor. Burası böyle güzel. Kaplaması yok. Ama çok güzel arkadaşlar yani. Kullanışlı mı? Tartışılır. Burada USB'miz, kablosuz şarjımız. Burada iki tane bardaklığımız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, deri koltuklarımız böyle delikli deriler. Çok güzel yapıdalar ve yumuşacıklar. Bunlar böyle yumuşak. Arkadaşlar orası sertti, burası yumuşak. Evet arkadaşlar, şimdi size dörtlümüzü yakıp Hyundai Ioniq 6'nın başka özelliklerini göstereyim. Evet arkadaşlar, Hyundai Ioniq 6 Türkiye'de Ocak ayında 99 tane. Şu an toplamda Türkiye'de satılan Ioniq 6'lar 800 adet arkadaşlar. Evet, arkasından önden böyle dörtlü bazında böyle arkadaşlar. Şimdi size arkada dörtlü yakıkken göstereceğim. Evet arkadaşlar, Ioniq 6 çok sportif ve aile otomobili olarak da çok iyi arkadaşlar. Şimdi size fiyatını söyleyeyim. 1 milyon 730 bin TL arkadaşlar. Azami başlangıç 53 kW'lık bataryamız var. 13.9 kW harcıyor arkadaşlar. Genişliğimiz 1 milyon 1880 mm arkadaşlar. Yüksekliğimiz 1495 mm. Evet arkadaşlar, aileler ve genel elektrikli ilk başlangıç olarak Hyundai Ioniq 6 hem E segmentine göz kırpıyor hem D segmenti pozisyonda oluyor arkadaşlar. Hyundai Ioniq 6 iyi bir otomobildi. Görüşürüz arkadaşlar.